Herkese merhabalar. Uzun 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 zaman sonra, tam 13 gün sonra yeni videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, artık Arabistan'a dönüş yolundayız. İstanbul'dayız. Bugün ben neredeydim? Bugün ben Vialand'a gittim. Eyüp Sultan'a gittim. Buradan İstanbul'daki Eyüp Sultan'daki bütün takipçilerime sevgiler, selamlar. Bu arada inanılmaz beğendim. AVM'nin enerjisi çok güzeldi. Hem açık hem kapalı alanları vardı. Ve gerçekten bütün bütün aradığınız markaları bulabilirdiniz. Çok eğlendim. Çok güzel geçti. Orada takipçilerimle tanıştık, buluştuk, kucaklaştık. Bayağı güzel bir ortamdı. Sevgili Zeyfest'i artık tanıyanlarınız var içinizden. Zeynep ablanın davetiyle oradaydım. Çok güzel geçti. Bütün Vialand ekibine, müdürlere, ailesine çok teşekkür ediyorum. İstanbul'dayım ve neler aldım şöyle hemen göstereyim sizlere. Markalardan aldığım ürünleri sizlerle de paylaşacağım. Harika bir festivaldi. Bakalım neler neler yaptık. Bu arada biz İstanbul'da Blue Marmaray Otel'de kalıyoruz. Laleli'deyiz. İnanılmaz güzel bir otel. Size şöyle tabii sultanlar gibi ağırlanıyoruz. Prensesler gibi ağırlanıyoruz. Buradan bütün Blue Marmaray ailesine çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle aldıklarım, o kadar çok şey var ki poşetlerin içinden poşetler çıkıyor resmen. Bakayım hemen şöyle aldıklarımı da sizlere çekeceğim, paylaşacağım. Bugünkü videomuz böyle bir video olacak. Resmen ürün videosu. Ay bu ne ya? Geldi mi kokusu? Ay harika kokuyor. Bir saniye, <laughs> bayılıyorum. Evet. Ay bu ne biliyor musunuz? Bu böyle dur paylaşacağım da başlayacağım en baştan videoya. Bu böyle arkadaşlar, hani böyle rengarenk sakızlar oluyor ya. Bubbles'lar, böyle onların lifle birlikte sabunu bütünleştirmişler. Ya bu Türk milletine yapamazsın da izle yani, gerçekten öyle bir şey. Hemen şöyle aldıklarımı paylaşmaya başlıyorum. O zaman yeni videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz sayılı gün hemen geçiyor, bitiyor. Vallahi bir ay ne ara oldu ama her yeri gezdik. İstanbul, İzmir, Samsun, her yere gittik. Böyle yani içimde hiçbir yer kalmadı. Keşke gitseydim dediğim. Ama tabii ki de yani böyle ilk başta ayaklarım geri geri gidiyor. Çünkü Türkiye, yani benim ülkem, vatanım çok zor gerçekten. Hani böyle alışıp gitmesi daha zor geliyor insana. Onun dışında tabii ki çok güzel yerlere gidiyorum. Evimi özledim, mutfağımı özledim, her şeyi özledim yani. Ama lütfen kızmayın bana. Tabii burası da benim ülkem olduğu için ister istemez böyle giderken bir ayaklarım geri geri gitmiyor değil, bir bocalamıyor değilim. Ama hepinize, yani yolda karşılaştığım, sokakta karşılaştığım, Kucaklaştım, sarıldım herkese. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Böyle sizlerle kucaklaştıkça benim enerjim de böyle yerine geliyor adeta, öyle söyleyebilirim. Ve gerçekten benim gurbete alışmamdaki en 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 büyük etken sizlerin bana vermiş olduğu o enerji, dualar, o yollamış olduğunuz güzellikler. Evet, şimdi neler aldım? Hemen başlıyorum. Şöyle Golden Rose'un mağazasına gittim Vialand'da. Kızlar çok ilgiliydiler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Benim böyle parfüme, kreme falan zaafım var galiba. Bunu yeni çözdüm. Bakın bunu aldım. Love diye. Aşk. Evet, vücut kremi. Bunu açmıyorum şu anda. Ya da dur açayım hadi. YouTube takipçilerime beraber açıyoruz. Evet, şurada şöyle güvenlik bandı var. Tabii ben bunun testerını deneyip aldım. Şöyle yakın çekim, ekran almak isteyenler. Kokusu inanılmaz güzel. Bütün Golden Rose ailesine teşekkürler. Bakın şöyle çok böyle sütlü, kremsi bir yapısı var. Oh, çok hafif. Ay çok güzel. Bayılıyorum. Çok güzel. Çok sevdim. Ay ne güzel kokuyor. Bu arada bakar mısın, avucumun içi beyaz, dışı tatilden geldiğim belli oluyor mu? Vallahi Arabistan'da bu kadar yanmıyorum. Burada yandım. Çünkü orada öğlende dışarıya çıkmıyoruz. Evet, devam ediyorum. Golden Rose'dan başka neler aldım? Evet arkadaşlar, şöyle bir lip aldım. Bir dakika. Gloss bu arada. Şöyle Kiko benzeri bir şey. Bir de böyle simli, parıltılı, ışıltılı bir şeyler. Şöyle pembiş pembiş paketiyle. Evet. Geldik şimdi. Yüksel ablacığım, Yüksel ablacığım ya çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. İnanılmaz güzel ağırlandık. Yüksel abla, sana çok teşekkür ediyorum her şey için. Çok çok güzel bir enerjin var. Senin de bütün gönlündeki dualarını Allah kabul etsin. Hayırlarını, hayır hasenatlarını, her şeyini bana böyle bak bak kolyeme bakın. Bir dakika arkadaşlar. Takıyorum hemen. Ay bununla mı çekseydim videoyu? Mavi. Ama siyahı da, mavi de güzel oldu sanki. Evet, kolyem de var. Kolyemle beraber hatta şu anda videoya bu kolyeyle devam edeceğim. Çok güzel çünkü. Teşekkür ediyorum Yüksel ablaya, kızı Mehtap'a, eşine, hepsine. Gerçekten bizi inanılmaz güzel ağırladılar. Takıyorum bir saniye. Evet bakın şalım da burada. Ama kumaşı falan çok güzel. Ay neredeyim kız? Bu arada beni özlediniz mi? 13 gün boyunca inanır mısınız hiç video atamadım. Gidince, Arabistan'a dönünce yardımcı kızı böyle öpüp alnından başımın üstüne koyacağım <laughs> diyormuş.
Evet. Ay bebişlerime Eymen Kids'ten böyle çok güzel takımlar aldım. Bunları uçağa giderken giydireceğim. Şöyle hemen bir sudan geçiririm. Bakın bu üstü, bu da altı. Ben böyle takım giydirmeyi çok seviyorum. Hemen şey diyorlar. Ya bayılıyoruz senin Halil'le Halit'i takım giydirmene diye. Vallahi Halit'e maşallah tebarekallah 4-5 yaş alıyorum. Halil'e de 5-6 alıyorum. Şöyle çok güzel. Çok teşekkür ediyorum. Evet, burada ne var? Burada da Nivel paketim. Hemen açalım. Nivel. Vallahi ben de sizle birlikte açıyorum. Bakalım. Wow. Çok iyi. Güneş kremi. Teşekkür ediyorum. Nivel ailesine teşekkürler. Bakalım. Şöyle bir rolon geldi. Evet, yine burada aloe vera, vitamin E. Bakın bu da yine güneş kremi. Çok teşekkür ediyorum Nivel ailesine. Lipstick gelmiş bir tane de. Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Çok sağ olun. Teşekkürler. Devam ediyoruz. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? Enerjimi özlediniz mi? Vallahi ben sizi çok özledim. Her seferinde tam videoya başlıyorum. Ya çocuklarla ilgilenmem gerekiyor, ya başka bir şeyler yapmam gerekiyor, ya misafirimiz oluyor, ya biz bir yere gidiyoruz. İnanın video çekemedim. Ben de kendime şaşırıyorum. Sizi çok ihmal ettim biliyorum. Ama birazcık böyle tatilin tadını çıkarmaya çalıştım. O yüzden bence böyle oldu. Ama özleşmiş olduk. Güzel mi oldu acaba bilmiyorum. Neyse, ışık nasıl bu arada? Bence çok güzel. Şu atmosfer falan bana evimi hatırlattı. Bu arada galiba evimi de özledim. Şalımı da koyacağım size aşağıya. Şalımı da Hubab'dan aldım. Gerçekten şöyle bakın. Swarovski işlemeli. Hatta Instagram'dan beni takip edenler bilirler. Şöyle bir fotoğraf paylaştım. Tam öyle arabik arabik. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle çok tatlış terlik geldi hediye. Bunu da Hacı Fatma ablam gönderdi. Çok güzel, bakar mısınız? Evet arkadaşlar, aldıklarımı sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi çocuklar da geldiler. Ben de hazırlandım. Şöyle biraz Laleli Topkapı taraflarına doğru gideceğiz. Sizlere de küçük bir İstanbul turu çekmeye çalışacağım. O zaman şey diyebilir miyiz? Benimle İstanbul'da bir gün. Birkaç saatimiz kaldı. Ondan sonra da uçağa gideceğiz. Yine uçağa giderken de detaylı bir çekim yapmaya çalışacağım. Hadi gelin şimdi hep beraber İstanbul sokaklarını birazcık gezelim. Evet, şu an Fatih'teyiz. Son son böyle temiz havayı içimize çekiyoruz. Çünkü Cidde çok sıcak ve çok çok nemliymiş. Aldığımız haberlere göre artık Ağustos, Eylül, Ekim Allah yardımcımız olsun bakalım. Bu arada bulutların güzelliğini de çekiyorum ki Arabistan'a gidince izlerim artık. Güzel İstanbul'a elveda diyoruz. Bakın aynı Arabistan'daki kıyafetlerden Laleli'de de var. Aynıları böyle benden istedikleriniz. İçeriye bakayım. Bak gördün mü? Kolay gelsin. Efendim. Efendim, efendim. He. Ne oldu? İstanbul sokakları özleyenler için. Çikolata koyacağım.
А это что?
Это 150 лет стоит.
Это ну-ка.
Ага, а что это вообще?
То же самое, но
Ага. Вот это прям вкусно. Да, очень. Давай слушай. А, а какие еще прям?
Şöyle hediyelik aldık. Hemen göstereyim. Böyle karışık bir şeyler yaptırdık ama çok güzel oldu. Gidenlere afiyet olsun.
Я не планировал, я хочу.
Evet arkadaşlar, tatlılarımızı, lokumlarımızı, hediyelerimizi aldık. Şimdi size birazcık oteli çekeceğim. Çok güzel. Ve otelin etrafında neler var onları göstereceğim. Evet, böyle otelin her yerinde İstanbul fotoğrafları var. Manzara fotoğrafları var. Çok şık duruyor. Şurada da Kız Kulesi. Evet, Fatih'teki takipçilerime sevgiler, selamlar. Şimdi ben dişçiye gidiyorum. Birazcık işlerim var. Ondan sonra da havalimanına koşacağız. İstanbul'da yaşasam herhalde Fatih'te yaşamayı isterdim. Çünkü gerçekten Fatih'i çok seviyorum. Çarşısı, pazarı, her şey, her şey, insanları falan çok güzel bence. Bütün İstanbul güzel.
Evet arkadaşlar, videomu havalimanından kapatıyorum. Kapatmayı unutmuşum çünkü. Bütün gün o kadar yoğun geçti ki. Bir de ben 2 tane implant sığdırdım bu tatile. Her şey çok yoğundu. Ama artık dönüş vakti. Eve gidip böyle dinlenmek istiyorum bol bol. Ama biliyorsunuz Arabistan'a gittiğimde sizleri ihmal etmiyorum. Siz de videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda Arabistan'da görüşmek üzere. Ben uçağa biniyorum. Video sizlere emanet. Hop yap hop. Bay bay yap bir de. Mutlu musun?